Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumları da destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az yüz yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna muhakkak basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emekten ve destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet. Senle başlayalım önce. Ups. Tam şu anda neler hissediyor? Şu anda neler hissediyor? Son karnım. Evet, şimdi arkadaşlar sizinle somut bir şeylere başlamanın bu kişinin bir dileği olduğunu söyleyebiliriz. Böyle bir içinde bir istek, bir heves, böyle keşke olsa, hani bununla ilgili kurduğu bir hayal. Tabii ki bu küsseniz ilişkiyi tekrar başlatmaktır. Ee, bir kiminiz için biraz daha ilerletmektir. Yeni bir aşamanın başlangıcıdır. Kiminiz için tabii ki daha bakışıyorsanız yeni bir ilişkiye başlamaktır. Bu başlangıcı sanki böyle bir düşleyen, bunu düşledikçe aslında ne güzel olurdu diye düşünen, bu tarz duygular, o güzel romantik duygular olan bir hali var. Ama tabii ki yardımcılara bakalım, daha iyi anlayalım. Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Tabii, zaten bu tarz bir kart görmeseydim şaşıracaktım herhalde arkadaşlar. Ama bir yandan da bunu belki de şu an için sadece bir dilek aşamasında tutmasına sebep olan bir dikkatli olmalıyım içgüdüsü var kendine göre arkadaşlar. Burada hem dışsal faktörlerden gelen kendine göre uyarıcı işaretleri takip etmeye, e, takip etmeye ihtiyaç duyuyor olabilir. Burada dış faktörlerden gelenler dışında sizden birebir gelen işaretleri takip etmesi gerektiğine inanıyor olabilir. O yüzden de şu an için bunu sanki sadece bir dilek, bir niyet, bir hayal durumunda tutuyor gibi gözüküyor. Temkini elden bırakmamaya çalışarak. Hemen diğer yardımcıya bakalım.
Tam şu anda neler hissediyor? Neler hissediyor? Evet bakın, yani bu kişinin şöyle söyleyeyim arkadaşlar, sizinle flörtöz, sizinle ilgili size dair flörtöz enerjileri var, romantik hisleri var, hissettiği bir çekim var. Bu sanki flörtün hayalini kuran bir hali var. Ya da bu aranızdaki flörtten gerçekten hoşnut, gerçekten yani böyle işte bakışmalar vesaire durum varsa bundan gerçekten hoşnut. Fakat dediğim gibi burada birazcık em, tecrübesiz biri olabilir ya da tecrübesi olmak zorunda değil, sizinle yeni bir deneyim olarak buna bakıyor olabilir. Diğer ilişkilerinden farklı bir gözle bakıyor olabilir. Biraz genç bir enerjisi var sanki. Ee, buradaki genç enerjiden kastım dediğim gibi illa yaşı küçük olması zor, şart değil arkadaşlar. İster tecrübesi olması şart değil. Burada ya diğerlerinden farklı. Benim için yeni bir tecrübe. Bilmiyorum ya, bir sürü ilişki yaşadım ama örnek veriyorum. Ee, burada bir afallıyorum. Burada bir korkuyorum. Ama dedim ya, o flört etmekten, onun ihtimalinden, başlangıçları düşünen, yani e, hayal kuran bir hali var. Zihni, bakın buradaki işaretler sebebiyle olabilir. Kendini şu an için kapatması ve bu hayali bir noktada kendine saklaması gerektiğini söylüyor. Destenin altında bu arada arkadaşlar kılıç sekizisi varmış. Biraz bakın burada yine bir sıkışmışlık duygusu olabilir karşınızdaki kişide. E, bir korkuları olabilir, endişeleri olabilir. Ne bileyim hayatınızda biri var zannediyordur kimileri. Bu tarz bir enerjisi olabilir ama tabii biz buna ayrıyetten bir kart seçelim. Büyük Arkana İmparatoriçe kartı ile beraber bakın bu kişinin size karşı arzuları var. Tamam mı? Beğenisi var. İşte güzel bulmak, yakışıklı bulmak, çok çekici bulmak gibi gibi. Zaten hayalleri var demiştim. Bu arada e, baktığınız zaman arkadaşlar, fakat burada sanki ilişkiyi şu an için bir tık aşamaya götürmesiyle ilgili planlarını, programlarını, isteklerini ve inisiyatifini şu an için kapalıda ve temkinde tutması gerektiğini düşünen bir zihni var aynı zamanda. Bir anda çok büyük bir mutluluk ve bunun olabilme ihtimali, bir yandan bir dakika belki hayatında biri var, bir dakika belki beni hala affetmedi gibi bir durum. Ay şundan çekecektim. Yok bundan çekecektim, tamam.
Bakın yine sanki arkadaşlar bu kişi zihninde diyor ki henüz erken diyor. Çok güzel duygular diyor. İsterseniz bakın bir geçmişiniz olsun. Tekrar denemek için erken diyordur. Ya da bir nokta isterseniz işte on senedir birbirinizi tanıyın. Bir adım atmakla ilgili hep bir erteleme duygusu olur ya insanlarda. Dur ya tamam yarın yaparım, çarşamba yaparım, perşembe yaparım gibi düşünebilirsiniz bunu. Böyle bir kendini birazcık daha çok erken, daha çok taze, ay bilemedim ki, biraz daha bekleyeyim, biraz daha gözlemleyeyim, kapatayım kendimi gibi çalışan bir zihni var arkadaşlar. Büyümek, gelişmek, ilerlemekle ilgili hani şöyle düşünün, sanki henüz daha tam acele etmemesi gerektiğini düşünüyor sanki. Evet, çünkü bakın zihninde arkadaşlar ikilemleri var. Yani e, belli ki bir tarafta başka bir X seçeneği, bir tarafta size doğru gelmek, sizinle birleşmek. Ve buradaki bu ikilemleri yüzünden zihninde henüz bir karar verememesi yüzünden, henüz kendi adım atmakla ilgili e, aceleye geliyormuş gibi düşündüğünden kapatmayı daha çok düşünen, tercih eden bir zihni var sanki. Burada özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili yeni başlangıçların aşamasında olabilir. Biraz buralarla ilgilenmek durumunda olabilir. Yeni ortaklıklar vesaire kuruyor olabilir arkadaşlar. Hayatında üçüncü kişilerin de varlığının olduğu, etkilerin olduğu yeni başlangıçlar yapıyor sanki bu kişi. Ve baktığımız zaman şu an için tam olarak hayatında ne olup bittiğini, aynı zamanda sizinle ilgili tam olarak ne hissettiğini bilemiyor olabilirsiniz. Çünkü bu kişi biraz kapalı bir kutu. Aynı tılsım dörtlüsü kartında olduğu gibi ya da çözülmesi zor bir bilmece ya da işte ne bileyim hayatında olup bitenlerle ilgili çok ketum. Özellikle size karşı olan duyguları konusunda tam bir muamma arkadaşlar. Tam bir tahmin edilemez bir yaklaşım içerisinde bu dönem dediğim gibi üçüncü kişilerle bir takım başlangıçlar ve işbirlikleri içerisinde olmakla birlikte özellikle tılsım olduğu için iş, para, eğitim, kariyer hayatı olabilir ve enerjisini, eforunu buralara yönlendirmiş olabilir.
Evet, bakın kapalı. Yani sanki sizi dışarıda tutan, işte o kapının arkasında ne var bilmiyorsunuz. Kutunun içerisinde ne var bilmiyorsunuz. Hayatında bir takım değişiklikler oluyor ama sizin bundan haberiniz yok. Ya da olabildiğince göstermemeye, anlatmamaya çalışıyor. Hele hele duygularını, hele hele sizinle ilgili dileklerini. Her anlamda böyle bir çözmesi, açması zor, kilidi açması zor bir e, tavır sergiliyor olabilir şu anda bu kişi. Vallahi size bakınca da egolu birini görüyor arkadaşlar. Ki bu ego, geçmişiniz varsa, ona küsseniz, kırgınsanız zaten işte ben gel benden özür dile, gel hatanı telafi et, ben sana adım atmam bir daha gibi bir ego olduğunu düşünüyor olabilir. Geçmişiniz yoksa da biraz sizi havalı buluyor olabilir. Ee, biraz kendini beğenmiş olarak kendine göre görenler olabilir. Ya da en azından ilk adım ben atmam arkadaş gibi bir tavrınız olduğunu düşünüyor olabilir bu kişi. Hatta kimileriniz herhangi bir X konusunda birbiriyle inatlaşan, ters düşen kişiler olabilirsiniz. Hani ondan sonra böyle aşklar doğar ya, kimileriniz de öyle bir durumda olabilir. Değnek yaveri. Biraz arkadaşlar şey düşünüyor sanki, sizin ya genç olduğunuzu ya tecrübesiz olduğunuzu ya da genç enerjide olduğunuzu düşünüyor. Yani şöyle diyeyim, atıyorum sizin de çocukça beklentileriniz var. Atıyorum sizin de hiç böyle olgun olmayan, ne denir ona, tavırlarınız var gibi düşünenler olabilmekle birlikte genel itibariyle ise şöyle diyor. Ya sanki o da beni his beğeniyor. Aslında sanki aramızda bir şey var ama bir havadır, bir egodur gidiyor gibi bir gözleme olabilir sizinle ilgili. En azından bu onun çıkarımı, unutmayın arkadaşlar. Evet bakın, konfor alanınızdan çıkmadığınızı, onu aslında sanki beğeniyor gibi enerji veriyor olsanız bile yine de bunu göstermediğinizi, sen bana geleceksin, sen adım atacaksın egosu yaptığınızı, hatta belki de bunu biraz tırnak içerisine dedim yani kendinizi beğenmişlikten yaptığınızı düşünenler olabilir. Hani bana geleceksin zaten gibilerinden bir tavır içerisinde olduğunuzu düşünenler de olabilir. Ya da en basitinden hani bunu bir inada bindirdiğinizi ve konfor alanınızdan çıkmadığınızı düşünüyor olabilir arkadaşlar.
beş sayısı önemli bu arada. Sanki şöyle düşünüyor arkadaşlar size baktıkça ve sizi her düşündüğünde. Hem kılıç beşlisi hem tılsım beşlisi hem kupa beşlisi çıktı bu arada şimdiye kadar. Sizi bir kaybettiği duygusu içerisinde. Yani şöyle düşünün, hiç başlamamış bir ilişki ise o bana bakmıyor zaten, çok da havalı, çok da rahat, benimle hiç ilgileniyormuş gibi değil diye bir düşünceye kapılanlar olabilir size her baktığında, sizi her düşündüğünde. Ya da geçmişiniz varsa ve bir hata yapılma durumu varsa arkadaşlar, sizin ondan bir şekilde egonuzda dinleyerek bir özür beklediğinizi, bir pişmanlığını dile getirmesini beklediğinizi ve o bunu yapana kadar da konfor alanınızdan çıkmamaya kararlı olduğunuzda yine düşünüyor olabilir karşınızdaki kişi. Onu kaybettim diye düşünüyor olabilir size her baktığında, size her düşündüğünde. Hele hele dediğim gibi geçmişiniz varsa ve size hata yaptıysa ondan egonuz sebebiyle bir sanki telafi bekliyorsunuz ve konfor alanınızdan çıkmıyorsunuz gibi. Şimdi bu kişinin ne istediğini şu an için bilmiyor arkadaşlar. Ve ilişkiyle ilgili şu an için sanki böyle bir karar vermekten korkan bir hali var gibi gözüküyor. Bakar mısınız? Kupa altılısı kartıyla beraber zaten geçmişiniz varsa evet bir şekilde sizi özlüyor bu kişi. Evet size karşı bir hasret içerisinde fakat bununla ilgili bir şey yapma konusunda sanki cesaret edemiyor. Hayır, geçmişiniz yoksa da geçmişiniz olsun ya da olmasın derin bir ruh eşi bağlantısı. Aslında bir şekilde yanınızda olmak istemek, aslında bunun hayalini kurmak fakat bununla ilgili o işte cesaret gerektiren kararı şu an için sanki veremeyen, buna kendini hazır hissetmeyen bir durumda gibi. Evet bakın aslında bu aşkı istiyor bu kişi arkadaşlar. Aslında bakın kupa altılısı ve aşk kartıyla, aşık kartıyla bu kişinin size karşı yoğun duyguları var. E, fakat sanki kontrolü kaybetmekten korkuyor gibi. Havalarda uçmaktan korkuyor gibi. Havalarda uçarak o duyguların peşinden gitmek ve bununla ilgili adım atmaktan korkuyor gibi. Ama burada romantik hislerinin sizinle ilgili olduğunu görüyoruz. Yamukluk mu var yine burada? Şöyle.
Aranızda zaten derin bir bağ hissediyor. Fakat sizinle ilgili aldığı kararlarda bakın ay, ayın olumsuz tarafından etkileniyor. Gelgitleri karamsarlığı. Halbuki kendisi iç, içgüdülerine bakarak, sezgilerine bakarak, rüyalarına bakarak, içinden gelen, içine doğan ilahi enerjilere bakarak, biraz onları dinleyerek açıkçası bilgece ilerlemek istiyor. Şu anda demek ki içine pozitif anlamda bir şey doğmuyor ya da yanlış yorumluyor bu kişi. O yüzden cesaret edemiyor gibi gözüküyor bu aşkın peşinden gitmekle ilgili. Sanki böyle birlikte zaman geçirmenizin hayalini kuruyor. Sanki atıyorum şöyle bir çıkma teklif etmeyi kafasına tasarlamak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Fakat işte bunu bununla ilgili işaretlere dikkat ettiği için yani böyle bir bakışlarıyla flört ediyor olsa bile bunun devamını getirmiyor. Orada bırakıyor gibi düşünebilirsiniz. Sanki şu anda onunla yetiniyor gibi düşünebilirsiniz. Halbuki daha fazlasını isterken, daha fazlasının hayalini kurarken. Böyle bir lay lay lom davranıyor olabilir kimileri. Kimileri boş vermiş gibi takılıyor olabilir. Kimileri belki de arkadaşınız olarak takılıyordur ama başka aslında niyetleri vardır. Hmm. Zihninde aranızdaki durumun kolay ilerleyebileceğine dair bir düşünce oturamamış bu kişinin arkadaşlar. Çok kolay ya, tamam ne olacak ki? Hadi çıkma teklif ettim, hadi kabul etmedi diyelim ama dünyanın sonu değil ki durumuna geçemiyor. Bazı günler bu konuda evet bir gaza geliyor olabilir. Çünkü tılsım ikilisi vardı bu sırada arkadaşlar. Bazı günler ay çok kolay ya niye bu kadar düşünüyorum ki diyordur. Ertesi gün diyordur ki yok ya bilmiyorum boş ver kendimi kapatacağım. Böyle bir ikilemde e, bunun hani aslında isterse elini taşın altına koyarsa olmaması için hiçbir sebep yok durumunu na tam yüzde yüz kanalize olamıyor gibi gözüküyor karşınızdaki kişi. Zaman zaman hissediyor, sonra zaman zaman baş terazinin diğer kefesindeki bir durum ikilemlere sebep oluyor ve kendini kapatması gerektiğini düşünüyor. Burada bir takım e, telefon konuşmaları yapıyor olabilir. Hayatında bu dönem bu kişinin bir takım e, dediğim gibi üçüncü kişilerle ki daha çok iş, para, eğitim, kariyer gibi gözüküyor arkadaşlar ama e, üçüncü kişilerle böyle bir iletişimler, yoğun bir trafik, yeni başlangıçlar e, durumu söz konusu oluyor olabilir.
Bakın size karşı çok büyük bir çekim hissediyor. Aranızda dedim ya, hatta belki de içten içe sizin de ondan hoşlandığınızı biliyor. Ama hani hoşlandığınız halde uzak durduğunuzu düşünüyor olabilir demiştim hatırlarsanız. Bakın ama e, aranızda gerçekten böyle bir, nasıl söyleyeyim, yüksek bir elektrik var. Ve karşınızdaki kişi de size her baktığında, size her düşündüğünde yani onu cezbediyorsunuz. Öyle söyleyebilirim arkadaşlar. Ama diyor ki bakın bu ilişki biraz tehlikeli gözüyle bakıyor. Hele geçmişiniz varsa gerçekten aranızda karmik bir döngü olabilir. Zorlu bir ilişki olmuş olabilir. Başlamalı bitmeli bir ilişki olmuş olabilir. Ya da iki kişi inattır, iki kişi de birbirinden çok hoşlanıyordur ama iki kişi de burnunun dikine gidiyordur. Böyle aranızda kuvvetli, karmik, tutkulu ama bir yandan sanki böyle bir tehlikeli, böyle bir bağ hissediyor arkadaşlar bu kişi. Ve içten içe aslında bu aşkı yaşamak istiyor. Bakın şu anda bu kişi arkadaşlar size birdenbire vurulmuş olabilir. Onu söyleyeyim. Hiç beklemediği anda böyle bir şey, bir duyguya kapılmış olabilir. Ya da bir ayrılık yaşıyorsanız bu ayrılığın etkisi bu kişiyi gerçekten derinden etkiliyor ve barışmanın hayalini kuruyor olabilir. Bir böyle bir sarsılmışlık duygusu var. Bir silkelenmişlik duygusu var karşınızdaki kişide. Zihninden bakın dedim ya, e, bakın burada da çikolata, bir kutu çikolatayla resmedilmiş. Şimdi bir gün diyor ki tamam gideceğim ben ona. Burada da bakın iyi vakit diyor. Burada da kaliteli zaman diyor. Hani işte çıkma teklif edeyim, ne bileyim barışalım vesaire. Çok güzel ya, neden olmasın ki, tamam. Ondan sonra diyor ki bir dakika, hayır. İkilemler bu kişinin zihninde gidip geliyor. Adım atmak, atmamak. Ve bunların hepsinin en üstünde, o yüzden kapatma enerjisi şu an için daha ağır basıyor gibi. Bu dönem hayatında büyük kararların verildiği, belki anlaşmalar, sözleşmelerin imzalandığı, örnek veriyorum iş kaybettiyse belki tekrar bir işe girdiği, işini batırdıysa tekrar belki de işini yükseltmeye çalıştığı, e, yoğun iletişimler içerisinde gözüküyor karşınızdaki kişi. Evet, size bakınca bakın yine aranızda çok büyük bir tutkunun olduğunu ve özellikle sizin de aslında içten içe onu beğendiniz ama bir şekilde tutkularınızı, hatta belki de onu baştan çıkararak tabiri caizse ama yeteri kadar adım atmayarak <laughs> bir şekilde onu delirttiğinizi düşünenler bile olabilir arkadaşlar. Ama arada kuvvetli bir çekim hissediyor, görüyor.
Bakın. Sevginin, şefkatin aslında paylaşıldığı, Kupa Kraliçesi kartı ile beraber aslında bir sıcaklığın olduğu bir enerjiye geçebilmek istiyor. Fakat şu durum, şu kart, şu kılıç ikilisinde kalmasına sebep oluyor gibi. Peki Tarot'un sana tavsiyesini. Valla bu aşkla ilgili bir gelişme, bir ilerleme olabilir arkadaşlar. İlişkinin büyüdüğü, duyguların büyüdüğü ya da paylaşımların büyüdüğü bir sürece doğru açıkçası bir ilerleme olabilir diyor. Burada biraz karşınızdaki kişi bu son adımı atmakla ilgili ya da ilk adımı atmakla ilgili biraz yargılanmaktan korkuyor sanki diyor. Hani size bir hani kulağında bulunsun gibilerinden bir öğüt niteliğinde. Eğer bu kişi bir fırsatını görürse arkadaşlar, yani kendini, bakın unutmayın bunlar bu açılımda çıkan kartlar kolektifin enerjisi. Buradaki öneriye vesaire uymak zorunda değilsiniz. Bu tamamen size kalmış bir vaziyette. Ama sanki şu sıraya baktığım zaman bu kişi hani bir açık pencere görse ki oradan girecek gibi. Bir fırsatını yakalasa yargılanmayacağından ya da suçlanmayacağından ya da küçük görülmeyeceğinden emin olsa sanki böyle bir ilerleme yolunda önümüzdeki günlerde adım atma olasılığı, yeni bir başlangıcın olma olasılığı var diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.